Arkadaşlar, bu dersimizde üç boyutlu çizimler yapacağız. Öncelikle daha önce kullanmış olduğumuz plot komutuyla üç boyutlu çizim yapalım. İlk olarak clear, clear all, close all diyerek daha önce yazılmış, girilmiş değerlerimizi temizleyelim ve açık olan pencerelerimizi kapatalım. Ve şimdi değişkenlerimizi atayalım. X eşittir on, yirmi, otuz, kırk diyelim. Y eşittir on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş olsun. Z eşittir farklı değerler girelim buna da. sıfır, iki yüz yirmi, yetmiş beş, altı yüz diyelim. Daha sonra plot komutumuzu yazalım. Fakat bu üç boyutlu olacağı için komutumuz plot üç şeklinde olacak. Bundan önceki çizmiş olduğumuz grafikler hep iki boyutluydu. Ve değişkenlerimizi parantez içinde yazalım. Daha sonra grid on'la grafiğimizdeki çizgileri belirtelim. Ve eksenlerimizi isimlendirelim. X label, X ekseni diyelim. Bunu kopyalayalım. Bu Y eksenimiz olsun. Bu da Z eksenimiz olsun. Ve run diyerek programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç boyutlu çizimimizi yapmış olduk. Bir sonraki çizimimizde bu menüler hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. İsterseniz gelin şimdi mesh ve surf komutuyla çizimler yapalım. İlk olarak yazmış olduğumuz komutları değiştirelim arkadaşlar. X diyelim. Eksi ondan başlasın. Birer artışlarla artı ona gelsin. Y'yi de yine eksi ondan başlatalım. Bu sefer beşer artışlarla artı ona gelsin. Ve Şuradan büyük X diyelim. Büyük X, büyük Y. Daha önceki derste söylediğim gibi arkadaşlar, e, Matlab programı büyük ve küçük küçük harf ayrımı yapmaktadır. Dolayısıyla büyük X eşit değildir küçük x'e. Yani bunlar tamamen farklı bir değişkendir. X, Y eşittir diyelim. Mesh grid x virgül y diyelim. Bu komut arkadaşlar x ve y vektörünü x ve yani büyük x ve büyük y e, array'ine dönüştürüyor. Bu bizim üç boyutlu çizimler yapmamıza yardımcı oluyor. Bu komutun nasıl çalıştığını ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız yapmanız gereken Command Window'da help mesh grid yazmaktır. Bu e, komut hakkında fazla ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. Daha sonra z eşittir diyelim. Buna da büyük Z diyelim. Eşittir x'in karesi artı, yani parabol oluşturuyoruz. Z eşittir x kare artı y kare yapacağız arkadaşlar. Y'nin karesi. Daha sonra mesh komutuyla x virgül y virgül z diyelim arkadaşlar. Run dediğimizde gördüğünüz gibi üç boyutlu çizimimizi yaptık arkadaşlar. Mesh komutu çizmiş olduğumuz üç boyutlu şeklin ağ ile kaplanması demektir arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz e, buradaki menüleri görelim. Bu yeni bir tane figür oluşturmamızı sağlıyor arkadaşlar. Şu an kullanmayacağız. Bu open, yani herhangi bir dosya açmak istediğimizde kullandığımız pencere, e, penceremiz. Bu kaydetmek için, bu e, çıktı almak için, bu imleç herhangi birine tıkladıktan sonra tekrar imleç haline dön getirmek istediğimizde kullandığımız e, ikonumuz. Artı, yani bu görüntünün büyütülmesini sağlıyor arkadaşlar. Şunu tam ekran yapalım. Bu şekilde tıkladığımız zaman o bölgenin büyümesini sağlıyoruz. Eksiyle de görüntünün küçülmesini sağlıyoruz. Ayrıca şunu yapabiliriz arkadaşlar. Artı veya eksi herhangi birini tıkladıktan sonra görüntünün üzerine gelip mouse'umuzun sol tuşuna tıklayıp ileri geri, yani mouse'umuzun sol tuşunu bırakmıyoruz. İleri geri yaptığımızda görüntünün büyüyüp küçülmesini sağlamış oluruz. Bunu aynı şekilde artıyla da yapabiliriz.
Gördüğünüz gibi görüntüyü farklı boyutlara e, dönüştürebiliyoruz. El işareti arkadaşlar bu şekli taşımamızı sağlıyor bize. Şu işaret arkadaşlar bu üç boyutlu çizmiş olduğumuz şekli döndürmemizi sağlıyor. Örneğin şöyle döndürecek olursak gördüğünüz gibi şeklimizi üç boyutlu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar herhangi bir noktanın bize özelliklerini veriyor. Örneğin tıkladığımız zaman bunun X, Y ve Z değerlerini görebiliyoruz. Bu ikon arkadaşlar renklendirmenin hangi değerlerde yapıldığını gösteriyor bizlere. Yani mavi olan en düşük değerler. Gördüğünüz gibi taban değerleri, kırmızı en yüksek değerler. Bu görüntünün gördüğünüz gibi sağdaki göre, yani burada e, şekil hakkında bilgi edinebileceğimiz pencereler. Burada değişiklikler yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin parabol bol diyerek bunu adlandıralım. Bu çizmiş olduğumuz şekli adlandırmış olduk. Daha sonra buna tıkladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi plot tool'umuz çıktı arkadaşlar. Burada değişkenleri görebiliyoruz. Göre, görebiliyoruz. Burada çizmek istediğimiz herhangi bir şekil varsa örneğin ok çizelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir noktada bırakalım. Fakat bu ok üç boyutlu şeklimizde aynı şekilde dönmüyor. Şunu kullanarak tekrar bakacak olursak arkadaşlar ok her zaman sabit kalıyor. Tabii bu okun özelliklerini değiştirebiliriz. Yönünü falan değiştirebiliriz. İstediğimiz gibi. Şimdi başka bir çizim yapalım arkadaşlar. Penceremizi kapatalım. Ve yeni değerler girelim arkadaşlar. T eşittir diyelim arkadaşlar. Eksi iki çarpı pi'den pi bölü yüzlük artışlarla iki pi'ye kadar gitsin arkadaşlar. Ve x, y, z'mizi belirtelim. X virgül y virgül z eşittir diyelim. Silindir komutunu kullanacağız arkadaşlar burada. Kosinüs T diyelim. Virgül yirmi olsun. Arkadaşlar bu silindir komutunu da yine aynı şekilde help silindir yazarak ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Mesh diyelim. X virgül Y virgül Z diyelim. Ve run yaparak programımızı çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize silindir oluşturdu. Kosinüs t ifadesiyle bunları oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz mesh yerine surf komutunu kullanalım. Mesh bir ağ şeklinde yüzeyi kaplıyor arkadaşlar. Surf de yüzeyi tamamen kaplıyor. Şimdi burada gördüğünüz, görünce daha rahat anlayacağız bunu. Şu komutumuzda, ikonumuzda pardon, şeklimizi daha net görebiliriz. Bunu tıkladıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken herhangi bir yerde, görüntü üzerinde herhangi bir yerde mouse'umuzu tıklamak ve basılı bir şekilde mouse'umuzu hareket ettirmek. İsterseniz tekrar bunu mesh yapalım. Aradaki farkı daha iyi anlayacağız kanaatindeyim. Mesh diyelim. Run dediğimiz zaman görüntümüz tekrar geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki çizim biraz daha A şeklinde. Şimdi bu penceremizi kapatalım. Ve bunu kosinüs t artı yirmi değil, kosinüs t artı iki şeklinde yazalım. Ve şeklimizi tekrar çizelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok farklı bir şekilde elde etmiş olduk. Bu şeklimizi döndürelim. Ortası boşluk. Tabure gibi bir şey oluşturmuş olduk arkadaşlar. Bunu e, mesh komutuyla çizdik. Şimdi surf komutuyla çizelim. Tekrar run yaptığımızda yeni şeklimiz gelecektir arkadaşlar. Bunu büyütelim. Gördüğünüz gibi surf komutuyla da yüzeyi tamamen kaplamış olduk. üç boyutlu çizimlerde arkadaşlar çok fazla sayıda fonksiyonlar var. Bunların her birini e, belirtmek, çalış, anlatmak istemiyorum çünkü çok fazla sayıda. Yapmanız gereken herhangi bir tanesini ara-, arattırmak. Yani help mesh dediğiniz zaman diğer üç boyutlu çizim fonksiyonlarını altta göreceksiniz. Ya da look for'la e, üç D yazdığınız zaman e, üç boyutlu çizimlerle ilgili komutları bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. E, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar, hoşça kalın.